Evet.
Neyse ders çalışacağım.
Merhabalar arkadaşlar.
Atışım peki.
Ha evet. Bugün Kevser'le ders çıkışında Migros'a gittik ve Kevser bana bundan aldı. Ondan sonra evet, evet <laughs> ağlıyorum.
Neden aldım? Çünkü Buse yılbaşı ile ilgili her şeyde ağlıyor.
Yılbaşını çok seviyorum. Bu da maske. Bu maskenin buralarını deleceğim şimdi. Lastiğini takacağım. Olacak. Bu da ses çıkarmayan düdük. Bu da tatlı yılbaşı ağaçlı içecek. Şimdi devam. <laughs> Senin ne? Kanka izlemesene öyle. Tamam. Şimdi devamında bir tane benimle saçınızı toplayın videosu geliyor. Aynı video içinde ikisi de. Saçımızı şöyle alıyoruz, tamam mı? Nasıl aldığınızın bir önemi yok. Ondan sonra ay çok zorlanıyorum ben bu saçı yaparken. Sonra şurada bir kafayı takacağım. <laughs> Atomu parçalıyor. Ve saçımız oldu. Arkadaşlar. Şimdi Kevser'e göstereceğim. Çıkıyor musun? Ben gelmiyorum.
Çıkıyorum evet. Bakalım saçıma. Çok seksi.
Evet. Görüşürüz.